Biz işimize dönelim. Başlıkta gördüğünüz gibi dört anahtar kelime var. Sosyolog, kariyer, spor ve eğitim. Şimdi sosyolog, kariyer ve spor kelimeleri Fransızca kökenli. Bir zamanlar biz Fransızların peşinden gittiğimiz için oradan almışız. Mesela sosyolog, şöyle bir not almışım. Toplum yaşamını araştıran, inceleyen, çözümleyen ve insan birliktelikleri üzerine söz söyleyen kişi demektir sosyolog. İnsan birliktelikleri üzerine söz söyleyen. Kariyer de bir meslekte zaman ve çalışmayla elde edilen başarı ve uzmanlık, zaman ve çalışma. Yani kariyerin oluşması için bir zaman geçmesi lazım, bir de disiplinli bir çalışma olması lazım. E, dolayısıyla burada ben kendi kişisel kariyerimi şöyle size aktarmaya çalışacağım. Sporda bireysel, ikili veya takım olarak gerçekleştirilen rekabete dayalı bedensel, bazı spor dallarında zihinsel anlamda yapılan yarışmaların tümü demektir. Sadece eğitim kelimesi Türkçedir. Kökeni eğitim Türkçedir. İnsanların toplum yaşamında yerleri alması için, toplum yaşamında yerini alması için gerekli olan bilgi, beceri ve anlayışın kazandırılmasıdır eğitim. Toplum yaşamında yerini alması için. Burada insanlar yerini almıyorsa demek ki bizim eğitim anlayışımızda, eğitim sistemimizde biraz sonra bahsedeceğim, çok büyük aksaklıklar var, çok büyük sorunlar var demektir. Bir de Fransızca dedik işte az önce, Fransızcadan gelmek diye. Ee, Türk Dil Kurumu'nda Fransız kalmak diye bir deyim var. Belki bilen vardır aranızda veya öğrenci arkadaşlar. Fransız kalmak, e, anlatılan bir konuyu anlamamak, herhangi bir konudan uzak kalmak anlamına geliyor Fransız kalmak. E, bizim insanlarımız evet sosyolojiye, sosyolog kavramına uzak, spor kavramına uzak, kariyeri de uzak sayabiliriz. Dolayısıyla eğitim anlamında da böyle bir uzaklık olunca e, bu Fransız kalmak deyimi her zaman bizim espri olarak söylüyorum karşımıza çıkıyor. Bu kavramlar